Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz, part bilmem kaç. Tada Johnson part. Brrr. Ah. Aa, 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 aa. Düştüm la. Düştüm lan. Lan. Antalya'dan kere arkadaşlar. Ço- çocukların tabletten kolayca ulaşabildiği bir oyun. P U B G. <laughs> Oğlum P U B G ama adam. Şiddet var da. Doğru söylüyorlar ama yani P U B G kalite abi. Kal kaliteden anlasınlar. Hep kurallara mı uyacağız ya? Doğru değil mi? Hep kurallara uyarsak. Ee. Bak ben bir kere, neyse. Ya da söyleyeyim ya. Ben bir kere e, de dedemi görmeye gitmiştim hastaneye. Allah Allah'a şükür şu anda iyi. E, ço- çocuk girmesi yasaktı ama girdim. Yani hep kurallara uymayacağız. Yani o size kal kal kalmış bir, bir şey ama. Yani hep kur kurallar olursak hayatımız full kural olur. Hayır, oraya atlayacağım onu. Oraya atlayacağım. Oraya at, at, atlayacağım, atlayacağım, atlayacağım. Atlayacağım. Gülle papa külerim. Gülle papa külerim. Ey folloş. Sevde baba sevelim. Ey yallah. Nı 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 nı. Ey fallah. Fallah diyorum bir daha. O, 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 o fayı çıkar. Allah oluyor.
Antalya'dan kiralık aşklardan. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Ananı. Şu silahı almam gerek. Şimdi var ya, öldüreceğim seni. Ya bu arada adam var ya, çok bot öl, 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 öldüremem beni. Çok bot. Ger gerçekten diyorum bak, bot adam yani bildiğin. Şuna bak ya, bok gibi silahları var zaten. Antalya'dan kiralık aşklar. Artık ben ikinci şahısta, ay üçüncü şahıs, şahısta oynuyorum. Arkalar. Bakın. Üçüncü şahıs daha iyi ve gerçekçi. Bakın. Çok gerçekçi. Şaka lan şike. Şaka şaka. Seni bununla öldüreceğim. Çantada yeri yok. Flamingo havalan. Hatırlamıyorum. Ya hayır, çantada niye yerim yok? Ke kişisel şok cihazını almış.
Neredesin lan? Neredesin sen? Oyunun kastı ha. Öldürecek abi bunlar beni. Ah, eh. Bakayım. Tamam. Bir şeye baktım. Yapma ya. Bence oldu. Hep bize mermi alak. Çantada yere. Aa, al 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 onu. Al önü. Bırak. İki tanesini bırak. İki tanesini bırak. Ağır keşfeden de iki tane. Şimdi neyse. Ağaç kaç yaşında? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, seksen, doksan, yüz, bin, iki yüz. bin, bin iki yüz. iki yüz, iki yüz. Üf. Pusuya bak be. Bebeğin gibi.
Adam burada biriyle savaşıyordu. Adam orada. Tek atarım sana. Gördüm seni. Saklanayım şuraya. Hadi. Geçemezsin oraya. Bekle lan. Bekle sen. Öldürdüm sonunda şunu. Sen. Bir tane daha gördüm. Allah rahmetine kavuşturdu seni de. Adam var. Beşte öldürüş madalyasını alacağım hadi. Şiki şiki baba. Şiki şiki. Hadi adam gidiyor, adam gidiyor. Öldüreceğim seni lan. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni, merak etme. Öldüreceğim seni, öldürdüm.
Beşli öldürüş madalyası şu anda elimde. Evet, elimde şu an. Şimdi şeye gideceğim biraz. Bu, burada adam kastık. Bal, bal mı sordun mu ya? Aa, adam var. Adam var, adam var. Şimdi öldürürüm seni. Neredesin acaba? Artık buna gerek yok. Üşüyordum sonsuz aşk. Üşü, düşünüyordum sonsuz aşk. Dırıdın dın dın dırın. Zor zor zor. Dırıdın dın dın dırın. Vere vermek fiskolar. Hii, alan geçildi. Alan çok yiyor canımı. Hii, abo. Alan çok yiyor canımı. Vallahi çok yiyor. Ölürüm ben ha. Net ölürüm. Ölürüm ben. A- arkadaşlar öldük. Kapatın videoyu. Hadi hadi bay bay. Öldük. Aa yes. Hadi yap. Ya öldüm ya. Hadi ya, acaba ne madalyası kazandım bugün? Dörtte öldürüş. Bu, bu madalya o, otoriter on beş.
Bir videomuzun son, sonuna geldik arkadaşlar. Kanala ab- abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz, sizi seviyorum. Bay bay dermişim. Benim videolarım o kadar kısa değil. Annem diyor ki video dediğim bir dakika olur. Aynen. Canım annem benim. A- a- annem babam en zayıf noktamdır. Eğer vurulursa ee, Allah korusun, Allah herkesin annesine babasına uzun ömür versin inşallah. Düşüyordum sonsuz. Dın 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 dın. Düşüyordum. Tü, tü, düşüyordum. Düşüyordum sonsuz aşk. Dereden nereden nereden zor. Au. Ebebe. Ebebe. Artık yok. Bebe. Sen beni rüyamda öldürürsün. Ah. Atabiliyor. Adam bot ya. Hadi çık. Ağlıyor bebe. Neyse çıkayım ben de. Aa. Uyandı. Adam yine duvara arkası vurdu. Ya, ya da ben bende pink vardır. Ya da onun pink vardır. Eh. Robot. Böyle olursun bot. Adam B O T, B O T, adam B O T. Adam B O T, adam B O T dedik. Adam B O T çıktı ama. Düşüyordu onsuz aşk.
Dırıdın. Aa. Seval. Esi pasiket. Oğlum bırak artık peşimi. Bırak da uzaktan savaşak. Adam hile ya. Adam hile. Adam hile. Adam hilesin kardeşim maalesef ki. Sen de dürüst çıkmadın. Ah. Ah. Aa, benim benim bir tane taktiğim vardı. Adam o, o, o yalan taktiği bu. Böyle böyle çıkan o geliyor böyle. Hoppala. Taktiğim nasıl? Güzel bence. Yakışıklı prens. Allah canım bir. Vallahi canım bir. Bırak lan beni. Artık canım doldu. Öldüm. Düşünüyordum. Bonsuz aşk. Adam hile bu arada. A adam vurdum. Cancı cana gitmedi. Adam hile ya neyse. Adam zaten hile neyini bilsin yani. Bak adam yani hile. Çok açık bir hilemde. Çok açık hile. Gerçekten açık ama. Gelmiyor mu? Böyleyim. Gelmeyeceğim oraya. Senin büyülü beyzine. Beyzine. Kaçarım ki. Adam hile ha. Adam hile ağlıyor bir de yani. Adam hile yaparken ağlıyor. Yani adam ağlayarak hile oynuyor yani arkadaşlar. Bakın. Bu burada <laughs> salak. Aa, buraya geliyor. Geldi. Bizim.
Tutturamadım. Tutturamadım. Buraya geliyorsun. Tamam, okey. Git. Adam ile. Mile. Adam ile mile. Diyor bana. Adam ile diyor bana mile. Mile. Aramızdaki fark var. Kaç. Can doldu ki haha. Şöyle adamı oyuna getirelim. Adamı oyuna getirelim. Böyle çıkacağız. Hop. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Sonra tekrar gideceğiz. Böyle döneceğiz, döneceğiz. Sonra geleceğiz. Sonra gideceğiz. Uf. Öf. Gel lan buraya. Al. Adamla eşitiz. Yok. Aramızda bir fark varmış. Senin ayağımla senin de a, senin aramda çok büyük bir se, seninle benim aramda çok büyük bir fark var. Söyleyemedim çünkü. Aa, adam ile. Ben ne alıyorum abi biraz. Her öldüğünde adam ile diyor. Ya senin gibi bebeler ben senin gibi be bebelerle mi oynayacağım ben? Ha? Bebe.
Adam hile, adam hile. Adam hile ama gerçekten de hile şimdi. Belalı ya. Neyse. Ama adam hileyle yendi. Onu söyleyelim. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bana abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.